Rüyada krema görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Krema görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada krema görmek. Krema eğer sağlığınıza dikkat etmezseniz ciddi bir hastalığa yakalanabilirsiniz demektir. Eğer sağlığınıza dikkat etmezseniz ciddi bir hastalığa yakalanabilirsiniz demektir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.